Sevgili çocuklar, sizleri sevgiyle selamlıyorum. Bugün sizin bayramınız. Öncelikle sizlere armağan edilen yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyorum. Her yıl büyük bir coşku ile kutladığımız bu güzel bayramı tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını dolayısıyla bu yıl biraz buruk geçireceğiz. Ama hiç şüpheniz olmasın ki Allah'ın izniyle bugünlerde geçecek ve nice bayramları en güzel şekilde kutlayacak, bütün güzellikleri birlikte yaşayacağız. Sizler evde kaldıkça ve bütün vatandaşlarımız duyarlı davranmaya devam ettikçe bugünleri daha kolay yaşayacağımıza eminim. Hepinizi tekrar sevgiyle selamlıyor. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyor. Bu güzel bayramı sizlere armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmetle anıyorum. Sağlıcakla kalın.